1886 Mayıs'ın biri, yumruk oldu 500 bin işçinin nasırlı elleri. Savaş marşları ve özgürlük türküleri, kırmak için bileklerindeki zincirleri. Sonra ipte sallanacak önderleri, yüreklerinden cesareti hiç göndermedi. Kıvılcım oldular ölüme bile önden gidip 130 yıl sonra bayrakları gönder dedi. Daha bir asırı doldurmadan kanımızın çekildiği bir hikaye daha Taksim 1 Mayıs 77. Hep en azla yetinmeyi reddedenler ekin gibi biçildiler sonra da günlerin bugün getirdiği. Bu kokuşmuş düzen senden hayatının çoğunluğunu bir gerekçe göstermeden haraç gibi tahsil eder. Yoldaşlar dört bir koldan çağıracaklar, Taksim'e gel. Oturup biraz düşünsen bulacaksın bir şahsi neden. Fabrikada gece gündüz, hafta sonu mesai. Çay molası kısa sürecek, aha patron da geldi. Grev falan kovalarsan aç bırakacak. Artı sarı sendikacı sana diyecek gözleriyle enayi. İn madene, yerin altı soğuk. Çoğu zaman ıssız ve de orada sesler boğuk. Akşam eve ekmek, bir de çocuklara yokluk. Bu da kader diye diye sana kader.